Düştüm bir batağa, çıkamıyorum ana. Öldürüyor beni, beyaz diyorlar adına. Biliyorum yandığımı ama sönmüyorum ana. Bir tadan bir daha bırakamıyor. Beyaz zehir derlerdi aldırmazdım. Rüya görürsün derlerdi uyanmazdım. Şimdi ise bir kabustayım ve korkmaktayım. Bitirdi beni ana, yok olmaktayım. Gençtim ana, cahildim, hiç ölmem derdim. Bu sefer son, bir daha kullanmam derdim. Öyle değilmiş ana, ben beyaza yenildim. Aynada yüzüm değil, değişen bendim. Bilseydim düşer miydim çıkmaza? Üzer miydim sizi, ağlatır mıydım ana? Dost dediklerim itiyor beni uçuruma. Ümidim kalmadı, dayanamıyorum ana. Kaçmak istiyorum bu dertten, bu meletten. Bırakmak istiyorum, olmuyor be ana. Affedin beni ana, son özrüm sizden. Seni düşünüyorum, yaşamak istiyorum ana. Pişmanım ana, çok pişmanım. Sizi ne kadar üzdüğümün de farkındayım. Siz üzülmeyin, ben yine kendim yanayım. Kavrulayım bu dertle, kurtulayım be ana. Kendimi düşünmüyorum ana. Yaktım sizi, çok incittim, kırdım o tertemiz kalbinizi. Size yakıştıramıyorum şimdi kendimi. Yine de oğlun olarak ölmek isterim ana. Babama söyle ne olur ana, beni affetsin. Benim de bir oğlum vardı ve adı Çınar'dı desin. Mezarıma gelip de benim için dua etsin. Ne olur ana, babam hakkını helal etsin. Yakındır ölüm haberim gelir sana. Gelir tabutum konur musallah taşına. Günahım çok, çıkamam Allah'ın karşısına. Dua et ana, sen yine de biricik yavruna. Hakkını helal eyle ana. Yaklaşıyorum bak sona. Bu son sefer çıkıyorum yolculuğuma. Genç yaşta kavuşuyorum kara toprağa. İbret olsun kaderim ana. Arkamda kalanlara, arkamda kalanlara, arkamda kalanlara.
Bu şiir henüz yirmi yaşındayken kaybettiğim can dostum Çınar'a gelsin. Ben M C Rüzgar. Lütfen kimse batmasın bu bataklığa. Lütfen kimse batmasın bu bataklığa.